Hız Yayınları soru bankamızın on dördüncü testindeyiz arkadaşlar. A B C bir üçgen demiş. A E ile B C birbirine dik demiş. D F ile de B C birbirine dikmiş. A E eşittir üç D F. Bakın buranın yüksekliği A kadarken buranın yüksekliği üç A'ymış. Alan B D C şu alttaki üçgene bakmış. Ne demiş arkadaşlar? Alan on ikidir demiş. Burada şöyle bir şey söylemiştik konu sırasında. Tabanları aynı olan üçgenlerin alanları oranı yüksekliklerinin oranıdır. Yani siz baktığınızda küçük üçgenin alanına B D C üçgenin alanıyla büyük üçgenin alanına bakıyorum. Alan A B C'yi karşılaştırıyorsanız yüksekliklerinin oranı A'ya üç A yani bir bölü üç olmalı. Zaten öbürünü kaç vermiş? on iki vermiş. Bunu soruyor. on iki çarpı üç otuz altı diyebilirim. Aynı şeyi şöyle de yapabilirsiniz. Dersiniz ki ben buraya tabana B diyeyim. A çarpı B bölü iki on iki ise üç A çarpı B bölü iki de tabii ki üç katı olur. Oradan da bulunur. Evet, B F F C'ye eşit demiş. A E E C'ye eşit demiş. D A B D'ye eşit demiş. Alan A B C'ye altmış dört demiş. Tüm alanın altmış dört olduğunu biliyorum. Bakın şimdi. Burada önemli bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir paralel çekilmiş oluyor. Orta noktalar birleşirse paralel olur. Buranın alanı ne kadarsa buranın alanı da o kadardır. Paralel olduğunda arkadaşlar çekerseniz iki eşit parçaya böler. Aynı durum şurada da söz konusu. Bu A ise burası da A olur. Aynı durum şu dörtgen içinde geçerli. Burası ne ise o da O olur. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkar. Hocam orta noktaları birleştirirsek dört bölgenin alanı da birbirine eşit mi olur? Eşit olur arkadaşlar. Tüm alan kaçmış? altmış dört müymüş? altmış dördü bölün dörde. altmış dördü dörde bölünce kaç yapıyor? on altı. Her birinin alanı on altı olacaktır. C şıkkı diyorum. Şekildeki A B C üçgeni eşit alanlı üç bölgeye ayrılmıştır. B ve K noktalarından geçen doğru çiziliyor. B ve K noktalarından geçen doğru arkadaşlar çiziliyor. Ondan sonra ne oluyormuş? A C kenarını L noktasında kesiyormuş. İşaretledik. üç A L, buraya iki A diyelim. Bunları tersten yazıyoruz değil mi? Karıştırmıyoruz. Buraya da üç A yazıyorum. Yazdım. Bu durumda A K L üçgenin B N K üçgenine oranı nedir diyor. Kritik bir soru, önemli bir soru. Dikkatle dinleyin beni. Bakın. üç bölgenin üç rengin de alanı eşit ya. Yeşille maviye bakın. Şuradan geliyorsunuz şöyle ortaya doğru gitmiş ol-, olursanız iki eşit parçaya bölersiniz. Bu iki alan birbirine eşitse o K noktası tam ortadır arkadaşlar. Geldim diğerine. Hocam diğeri birazcık yanda kaldı. Evet, orayla biraz uğraşacağız. Bakın şimdi. Şu anda o turuncu kahverengi olan yerle uğraşıyorum. Şu çizgiyi çizeceğim. Önce bu iki alana bakıyorum. Ben buranın alanına büyük A verdim. Buranın alanına da A veririm. Çünkü buradan gittiğimde de iki eşit parçaya bölüyor. Şu anda yeşille maviyi hiç karıştırmıyorum. Bakın turuncuyla uğraşıyorum.
Buradan baktığınızda N'den L'ye iki, üç. Ben buraya kaç A yazdım? Alan olarak iki A yazdım. üçün olduğu yere de üç A yazarım. Yazdım mı şimdi beş A? Hepsi alan olarak birbirine eşit değil miydi? O zaman yeşille maviye de beş A yazacağım. beş A çünkü burada bir, iki, üç daha beş vardı. beş A da buraya yazdım. Bitti her şey. A K L üçgeni A. B N K üçgeni beş A. Ne oldu? bir bölü beş C şıkkı arkadaşlar. A B C bir dik üçgen. A B ile B C dik. D E ile A C birbirine paralel. Arkadaşlar şu çok önemli bir olay. Paralelliğin olduğu yerde şu iki paralel doğru arasındaki mesafe hiç değişmez. İki doğru birbirine paralel. Burası üç metre, burası da üç metre, burası da üç metre. Böyle gider değil mi? Şimdi siz o tek olan noktayı, şu D E'ye hiç karışmıyorum. Burası duracak. Tek olan nokta var ya öbür doğrunun üzerinde. Üçgenin tek kalan noktasını o paralel çizginin üzerinde nereye çekerseniz çekin alan değişmez. Çünkü yükseklik değişmez. Ben bu F'yi tam buraya getirsem bu alan yine aynı alan olmaz mı? Aynı alan olur. Biz buna ne diyoruz? Alan kaydırma diyoruz arkadaşlar. Alan kaydırma paralel doğrularda olur. Paralel çizginin üzerindeki tek noktayı nereye çekerseniz çekin alan değişmez. Peki ben aynı alanı buluyorsam bakın taban burası, yükseklik bu. Taban burası, yükseklik bu. Aynı yükseklik dışarıdan iniyor sadece. Yükseklik değişmediğine göre alanda değişmiyor. Peki hocam buranın alanını şu iki çizgiyi aldım. Bu çizdiğiniz bölgenin alanını biz nasıl bulacağız o zaman? Bu sayılarla bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. Çok kolay. Taban sekiz, yükseklik işte bu altı bölü iki yirmi dört. Oldu, bitti. A B C bir üçgen, A B açı ortay. Bir dış açı ortay var burada. A D dik A C'ye. Dış açı ortayın özelliği neydi arkadaşlar? Dış açı ortayın indiği yerden başlayacaktık. Bunun tamamına oranı yani B D'nin B C'ye oranı diyeceğiz. Neye eşit olacak? Geldikleri sayılar. Bu dediğimde dörde geldim. Bu dediğimde on ikiye geldim. O zaman bir bölü üç olacak. Yani içler dışlar yaparsam B C eşittir üç B D çıkar mı? Çıktı bile. üç. Ne oldu böyle şimdi? Kalem gitti. üç B D. Yazacağım şimdi bunları. Ben buraya A yazacağım. Tamamına üç A yazacağım. Çünkü bu A burası üç A olacaksa buraya da iki A yazacağım. Peki hocam sonra ne yapacağız? Alan dağıtacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki şuranın alanı dört çarpı on iki bölü ikiden yirmi dört yapmaz mı? Yaptı. iki A'ya yirmi dört veriyorsanız A'ya ne düşer? on iki düşer. B şıkkı diyeceksiniz. Bakın zor sorular basit basit halloluyor. Uzun kenarı sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklindeki altı tahta parçası köşeleri çakışacak biçimde birleştirilerek aşağıdaki şekil elde edilmiş arkadaşlar.
Peki sonrasında ne olmuş? Buna göre şekildeki A B D üçgeninin, yani A B D beyaz olan bölgenin alanı sarıyla aynı zaten. İkisini de bulsak olur. Kaçtır demiş. Ben bu sekizin uzun kenar olduğunu unutmadan kısa kenarlara A demek istiyorum. Şuraya A, o zaman burası A artı sekiz oldu. Bakın aynısı burada var mı? A artı sekizi yazdım ben buraya. Sonrasında şuraya A deyince şimdi burası sekiz ya. Şuraya ne dersiniz? sekiz eksi A dersiniz. A'yı düştüm. Burası yine bizim uzun kenarımız sekiz. Ne yapıyorum? Pisagor'a hazırlık. Oldu mu? Oldu. A artı sekizin karesi eşittir sekizin karesi artı sekiz eksi A'nın karesi. Yapalım şu işlemi. A artı sekizin karesi birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Eşittir. sekizin karesi altmış dört artı altmış dört eksi on altı A artı A kare. A kareleri at. Gitti. Bu altmış dörtlerden birini de atayım. Şu eksi on altıyı da karşıya alın. otuz iki A eşittir altmış dört mü kaldı? Arkadaşlar A iki. A'yı artık iki buldum. A'yı iki bulduysam benden istenen yere işleyeceğim ben bunu. A iki olursa az önce sekiz vermişti. Burası altı. A iki olursa şurası yine sekiz değil mi? Şöyle altı. Dik üçgenimin alanını bulacağım. altı çarpı altı bölü iki ne yapar? on sekiz. D şıkkı diyorum. A B C bir üçgen, A D açıortay, A B eşittir iki santimetre, A C eşittir üç santimetre. Yukarıdaki verilere göre alan A B C bölü alan A B D kaçtır? Arkadaşlar dış açıortayın geldiği yerden itibaren oranlama yapıyor muyduk? Şunun şuna diye. D B'nin neye oranı? D C'ye oranı eşittir iki bölü üç çıkmalı. İçler dışlar. üç D B. Niye silgiye geçiyor? üç D B. Bak ya. üç D B eşittir iki D C. Bunu nasıl yerleştireceğiz? iki A, üç A diye. D B'ye iki A'yı verdim. Tamamına üç A vereceksem buraya da A veririm. Şimdi gelelim alan dağıtmaya. Bunun alanına bir büyük A verdiysem A'ya iki A var. Buraya da bir büyük iki A vereceğim demektir. Alan A B C demiş. A yazdık. Alan A B D demiş. iki A yazdık. Oranladık. bir bölü iki çıktı. C şıkkı diyorum. A B C bir ikizkenar üçgen. A B eşittir A C on iki. Buraya bir on iki yazayım. Buraya da bir on iki yazayım.
A B F D'ye dik, A C E D'ye dik, beş ve üçü vermiş, alanı soruyordu. Arkadaşlar bu beş ve üçün yükseklik olduğunun farkında mıyız? Farkındayız. Ben A'dan D'ye bir çizgi çizip iki farklı üçgen gibi davransam. Mesela şu üçgene baksam A B D'ye. on iki çarpı beş bölü iki diye alsam olmaz mı o alanı? Olur. Karşısındaki bölgeyi de on iki taban olduğunda üç bunun yüksekliği olmaz mı? Olur. altmış bölü iki otuz artı on sekiz ne yaptı arkadaşlar? kırk sekiz C şıkkı. A B C D bir yamuk, D C ile A B birbirine paralel benzerlik. A B altı, D C üç, alan C E B'de altı. Peki bu benzerlikteki benzerlik oranı ne? üçe altıyı görünce dediniz ki burası A kadarsa alt taraf iki katı. Burası B kadarsa alt taraf iki katı dediniz değil mi? Şimdi de alan dağıtmaya başlayacağız. Diyeceğiz ki iki B'nin olduğu yerde şu burayla burayı karşılaştırıyorum. iki B'nin olduğu yerde alan altı ise bir B'nin olduğu yerde alan üç olur. Dönüyorum bu sefer bu A bu iki A'ya bakıyorum. üçe A yazdıysam iki A'ya kaç yazmalıyım? altı yazmalıyım. Alan A D C'yi sormuş bana. A D C altı, üç daha dokuz olmuş. C şıkkı diyorum. Aşağıdaki A B C üçgenin A B kenarı beş, A C kenarı yedi eşit biçim bölüme ayrılmıştır arkadaşlar. S bir, S iki, S üç ve S dört bulundukları bölgelerin alanları olduğuna göre S üç eksi S bir, S iki artı S dört ifadesinin değeri nedir? Biraz zor bir soru. Dikkatle dinleyelim. Bakın. Şunlara ben A, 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 A ve A diyorum. Bunlara da B, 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 B ve B diyorum. İki kenar ve aralarındaki açının sinüsüyle alan bulunabiliyordu. Hatırladınız mı? bir bölü iki çarpı en üsttekini şöyle bulurum mesela. A, B sinüs alfa ile. Geliyorum bir alttaki üçgene. Bunu böyle bulurum arkadaşlar. Alttakine geliyorum. iki A var. Bu sefer üç B var değil mi? iki A ile üç B. Aslında A'lar B'ler yine duruyor. Sadece birinde iki var başta, öbüründe üç var. iki kere üç altı A B oldu. Öbür kalan kısımların her şeyi aynı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın çok pratik bir yol söyleyeceğim size. Burada arkadaşlar baştaki katsayılar neyse ona göre alan verebilirsiniz. Mesela bir ile bir mi var? bir kere bir S bire bir veriyorum arkadaşlar. S bir bir. Geliyorum şu üçgene. Bu üçgen buranın tamamı olduğu için S bir ile birlikte düşünüyorum önce. iki kere üç ne yapar? altı mı yapar? biri yazmıştım zaten. Buraya beş kalır. S ikiyi de beş buluyorum. Tabii bunların hocam beş mi, beş A mı, beş B mi harf ekleyebilirsiniz ama burada önemli değil. Oran soruyor zaten. beş olarak yazdım geçtim. Geliyorum diğerine. S üçü içine alan kısma bakacağım. Diyorum ki bir, iki, üç, dört A var burada. dört tane A. bir, iki, üç, dört tane de B var. dört kere dört ne yapar? on altı yapar. Zaten ben altısını yazdım. O zaman buraya da on yazıyorum. S üç eşittir on.
Geliyorum tamamına. Burada kaç tane var? beş tane. Burada kaç tane B var? yedi tane. yedi kere beş toplamda otuz beş yapacak hepsi. Şu ana kadar kaçını yazdım? on, on beş, on altı. otuz beşten on altıyı bir çıkartalım. Kaç yapıyor? on dokuz. S dört de arkadaşlar on dokuz oldu. Şimdi soruya geri dönüyorum. S üç eksi S bir. Bu eksi bu. on eksi bir bölü S iki artı S dört beş artı on dokuz. dokuz bölü yirmi dört, o da üç bölü sekiz yaptı. C şıkkı diyorum. Aşağıdaki şekil birde A B C üçgeni A D boyunca katlandığında C köşesi B C üzerindeki E noktasıyla şekil ikide olduğu gibi çakışmaktaymış. Şekil ikide olduğu gibi. Peki. O zaman şöyle, bu eğer C noktası E'ye gelmişse aslında burası iki değil miydi? Burası da doksan dereceydi. Çünkü buradan buraya gidiyorsa katlanarak burası doksan derece demektir. Yoksa aynı devamına gitmez. Hocam buradan kendi bulunduğu yerin devamına doğru gidiyorsa hep doksan yazalım mı? Tabii ki yazın arkadaşlar. Dikten dikine de Öklit yapacağım. H kare eşittir. Bu taraf kaç oldu? sekiz. Öbürü kaç? on altı. H kare iki idi on altı. H dört. Yüksekliği buldum. Ben neyi arıyorum? Alan A, B, C tüm alanı arıyormuşum. Taban kaç? altı, sekiz, on. on çarpı yüksekliğim kaç oldu? dört bölü iki, kırk bölü iki, yirmi E şıkkı diyorum.